Oğlum lider havlar, Panda da liderin kemiğini verir oğlum.
Heh,
Niye ağlıyorsun?
Bir bana devretsene.
Ya ne var lan mal ne?
Ha başlayalım artık ya. Ben çıkacağım.
Şey birileri bizi ghostlayacak da o yüzden.
Ya oğlum ya tek tek. Ya gelmiş. Ya tek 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 tek. Ya köpekler istek atmasın bana. Git kaybol.
Ya birini çek, birini çek.
Oğlum kudurum lan, kudurum lan. Kudurum lan.
Ya hadi ya, boş ver.
Ya
Harbi abi hadi ya, boş ver onları.
ya oğlum salak mısınız? Kulaklığın şarjı bitiyor, onu ayarlamaya çalışıyorum. Bir susun ya.
Ya boş ver şarjı.
Ya mal mısın oğlum?
Başlayalım.
Yayın gidiyor o zaman.
Evet.
Yayın gidiyor. Allah Allah.
Yayında boş ver ya, ne olacak?
Allah Allah.
Bir elli katmış şimdi.
Aynen ya.
Lan oğlum ya bu kadar havlayacağınızı, bu kadar kuduracağınızı <laughs> daha önceden vurdurttururuz lan kendimi. Vallahi lan havlamayın bu oğlum ya. Vallahi havlamayın ya. Ya yankı yapmasın, kapayın şunu abi. Kanka kapıyı kesin. Lan daha var.
Ben değil ki. Ben ne yapmıyorum.
Aynen ben de lidere sapladım bak. Lidere o kadar iyi saplamışım ki adama hiçbir şey demeden köpekleri çetimi basıyor. <laughs> Ay ay. Havlayın oğlum, havlayın. Havlayın oğlum, havlayın. Havlayın.
Hazır ver, beraber başlayalım işte. Heh.
Havlayın oğlum, havlayın, havlayın. Havlayın lan küçük küçükler.
Başlıyorum ha. Başlıyorum.
Ha bana söyleme şimdi, ghost atacaklar. Başladığın zaman vesaire söyleme. Sana göstermeyeceğim ben. Sen rastgele bir ara başla.
Tamam.
Havlayın lan. Lan oğlum. Ya beni vuruyor adam. Ben eline sağlık diyorum. Adam geliyor chatte bana küfür. Mal mısınız oğlum siz? Ya beyin yaşınız kaç? Beyin yaşınız kaç? Ya lidere ve liderin köpeklerini öyle bir sakladım ki chatte havlayın durun lan. İt oğlu itler. Havlayın lan. Lider saplıyor ama chat'e gelip kendisi havlıyor. Saplayan bir adam, bir de havlayan bir adam.
Good luck, mates.
<laughs> Komik çocuklar. He, komik orospu evlatları. Çok komik. Çok komik orospu evlatları. Aşırı komik.
Aynen aynen.
Ben arkaya mı atlayayım? Ben arkaya mı atlayayım?
Chatte havlayın lan, fazladan fazladan durun durun oğlum. En azından bizim gibi enayiler sayesinde en azından biraz takipçi geldi. Havlayın lan köpekler. Havlayın lan. Havlayın lan. Çok itler havlayın lan.
Oraya atlama Jant, oraya atlama, boş ver.
Ya Janti ne yapıyorsun oğlum? Ya
Ben Grab Grass'a atlayayım, ölürseniz şey yaparım.
Hele atıyor dışı, nereye atıyor adam?
bura nere oğlum?
Hele işte.
Lan büyük yazma Harun.
Ne yapayım, bir sene mi atlayayım?
Yazarsan banlarım bak. Yazma.
Ana 4 numara gitmemiş la. Ben gitti sanıyorum. Oha oha.
Büyük yazarsa banla serseri.
Lan keşke atlamasaydım buraya. Neyse.
Yazdırmıyorum.
Yapacak bir şey yok. Allah'ım sen ne?
Oğlum.
Silahım yok ya.
Lan bana bak bana.
Adam var mı orada?
Ya oğlum bana baksana Janti.
Silahım yok.
Ya Janti buraya atlattırıyorsun.
Silahım yok.
Allah'ım yarabbim ya.
4 no dikkatli ol.
Atlattırıyorsun anasını satayım yoksun yani. Ne yapıyorsun ben anlamıyorum ki seni.
Ne yapayım abi, silahsız mı rushlayayım?
Lan oğlum M24'üm var. Bak.
Silahım yok, silah bulmaya gittim. Nerede adam? Info abi.
Hangarda, hangarda diyorum ya kurban oldum. Duymuyor musun? M249'u var bak ona göre. O Selim'e M24 attı. Tamam Eyüp küçük harfle yazarsan yazabilirsin. Büyük harfle yazarsan banlarım. Ya burada oğlum burada burada.
Önümde bir yerde benim.
Ya Yakup kapa şu sesini kapa. Şey ses geliyor.
Ne?
Fakirlere yardım mı yapıyor?
Ne ses geliyor? Adam bekliyor.
Şu kulaklığı değiştireceğim bir dakika. Oh, enayi izleyicisi. Oh. Oh, enayi izleyicisi. Oh. Kalın lan kalın enayi lan kalın.
Küçük küçük küçük. Gel gel. Hadi oğlum.
Fall back to safe zone.